Sevgili arkadaşlar merhaba. Üçgenler ve dörtgenler başlığı altındaki 3. dersimizi işleyeceğiz bugün. Dörtgenlerle devam ediyoruz. İlk dörtgenimiz dikdörtgenle başlayacağız. Dikdörtgen dediğimiz geometrik kavram karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel olan geometrik şekildir. Bütün köşelerinin açıları 90 derecedir. Hemen isimlendirelim dikdörtgenimizi. A, B, C, D dikdörtgenimiz. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir dedik. DC kenarı AB kenarına eşit. CB kenarı da AD kenarına eşittir. Bunu isterseniz ifade edelim uzunluklarını belirterek. DC uzunluğu iki çizgi arasında gösteriyorduk. Eşittir AB uzunluğuna. CB uzunluğu ise eşittir AD uzunluğuna diyoruz arkadaşlar. Ve aynı zamanda karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir dedik. Paralelliği de gösterelim. AB, bakın AB kenarı, AB doğru parçası. Doğru parçasının sembolünü bu şekilde ifade ediyorduk. AB doğru parçası paraleldir DC doğru parçasına, yani DC kenarına. CB kenarı paraleldir AD kenarına arkadaşlar. Bütün açıları birbirine eşit ve 90 derecedir ki bundan dolayı dikdörtgen denmiş arkadaşlar. Köşegen uzunluklarına geçmeden önce köşegen tanımını bir hatırlayalım. Birbirine komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına köşegen diyoruz. Yani birbirine komşu olmayan derken şunu demek istiyoruz. Bakın C, B arka arkaya gelmeyen C ve B kenarı, bakın bunlar birbirine komşu köşeler. Dolayısıyla bu ikisi üzerinden köşegen çizemiyorum. Yani o zaman karşılıklı köşelerdeki köşeleri birleştiren doğru parçası diyebilirim. Şöyle bakın DB köşegeni ile AC köşegeni. Evet, siz notunuzu alırken biraz daha düzgün çizersiniz cetvel kullanarak. Evet, köşegen uzunlukları birbirine eşittir dedik. Yani AC uzunluğu, hemen altına notumuzu alabiliriz. AC uzunluğu, bakın köşegen AC köşegeni eşittir DB uzunluğuna diyebiliriz arkadaşlar. Bir de şunu söyleyelim. Köşegenler birbirini ortalar. Yani Tam birbirlerinin orta noktalarında birbirlerini keserler. Dolayısıyla bakın şu köşegen ortadan ikiye ayrılmış oluyor ve bu köşegen ortadan ikiye ayrılmış oluyor. Şu iki uzunluk ile şu iki uzunluk birbirine eşittir deriz arkadaşlar. Ve son olarak iç açıları toplamını söyleyelim. Bütün dörtgenlerde olduğu gibi dikdörtgende de iç açılar toplamı 360 derecedir arkadaşlar. Gelelim kareye. Kare dediğimiz kavram. Bakın şurada en altta notta belirttik. Bütün kenar uzunlukları eşit olan dikdörtgene kare denir. Yani aslında kare dikdörtgenin özel halidir arkadaşlar. Bütün kenarları ve bütün açıları birbirine eşittir. Bütün açıları 90 derecedir. Hemen isimlendirelim. K, L, M, N karesi. Bütün kenarlar birbirine eşit. Gördüğünüz gibi şöyle ifade edelim. NM uzunluğu eşit, ML uzunluğu eşit, KL uzunluğu eşittir KN uzunluğu. Bütün açıları 90 derecede dedik. Evet, köşegenlerle ilgili konuşacak olursak, köşegen, bakın iki tane köşegeni vardır. Dörtgenlerin toplamda iki köşegeni vardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Köşegen uzunlukları da birbirine eşittir. KM uzunluğu eşittir NL uzunluğu. Burada bir şey dikkatinizi çekeceğim arkadaşlar. Köşegenler birbirini dik keser. Yani kesiştiği noktada meydana gelen açı 90 derecedir. Birbirlerini dik keser ve aynı zamanda birbirlerini ortalar. Dolayısıyla şu uzunluk şu uzunluğa eşit, bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Köşegen uzunlukları eşit olduğu için bu dört uzunluk da birbirine eşit olur arkadaşlar. Dikdörtgende söylemediğimiz şu var sanırım. Dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar ancak birbirini dik kesmez. Yani şuradaki açı, kesim noktasındaki açı 90 dereceden farklıdır arkadaşlar. Gelelim üçüncü dörtgenimiz paralel kenara. Paralel kenarda aslında dikdörtgenle benzer özellikler gösterir. Dikdörtgenin biraz daha eğik hali gibi düşünebiliriz. Köşelerini isimlendirelim. Yani paralel kenarımıza bir isim verelim. ABCD paralel kenarı. Karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paraleldir. Bakın DC kenarı eşittir AB kenarına, CB kenarı eşittir AD kenarını hemen şöyle ifade edelim. AB uzunluğu eşittir DC uzunluğuna, CB uzunluğu eşittir AD uzunluğuna. <clears throat> Köşegen uzunluklarına değinecek olursak, köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekiyorum. Bu noktada dikdörtgenden ayrılıyor. Dikdörtgende köşegen uzunlukları eşit ancak paralel kenarda eşit değildir. Ve köşegenler birbirini ortalar. Köşegenlerimizi çizelim hemen. AC köşegeni ile DB köşegeni. Bakın bunlar kesim noktasında birbirlerini ortalar. Yani şu uzunluk, şu uzunluğa, şu uzunluk, şu uzunluğa eşit olur arkadaşlar. Köşegen uzunluklarını da isterseniz belirtelim. DB uzunluğu eşittir AC uzunluğuna. Karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüsü eşittir. Bakın burada farklılık gösteriyor diğer dörtgenlerden. A açısıyla, yani karşılıklı şu açılar, karşılıklı köşelerdeki açılar dediğimiz. A açısı ile C açısının ölçüsü birbirine eşittir. Bunları aynı işaretle gösterelim. B açısı ile onun karşısındaki D açısının ölçüsü ise birbirine eşittir arkadaşlar. Şöyle altına yazabiliriz. A açısının ölçüsü, açı ölçüsünü bu şekilde ifade ediyordu. Küçük s harfiyle eşittir C açısına. B açısı da eşittir D açısına arkadaşlar. Bu bir dörtgen olduğu için aynı zamanda iç açılar toplamı 360 derecedir. Bir de değinmediğimiz bir nokta kaldı. Ardışık iki açısının ölçüsünün toplamı 180 derecedir. Yani ne demek istiyoruz? Bakın arka arkaya gelen A ile B açısının toplamı 180, B ile C'nin 180, C ile D'nin, D ile A'nın toplamı 180 derece. Hemen şurada belirtelim. A açısı ile B açısının ölçüleri toplamı 180. B, şöyle kısaca ifade edeyim. B açısı ile C açısının toplamı 180 derece. C ile D açısının toplamı 180 derece ve D ile D açısı ile A açısının toplamı 180 derece arkadaşlar. Evet. Eşkenar dörtgene geçebiliriz. Dördüncü dörtgenimiz eşkenar dörtgen. Evet. Eşkenar dörtgende kare ile benzer özellik gösterir. Eşkenar dörtgenin bütün kenar uzunlukları eşittir. Karede olduğu gibi. Bakın şu kenar, şu kenar. Bütün kenarları eşit. İsimlendirelim. P, R, S ve T eşkenar dörtgenimiz olsun.
Karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel. Şöyle düzelteyim. Bütün kenarları birbirine eşit, karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. İfade edelim. SR uzunluğu paraleldir onun karşısındaki TP uzunluğuna, pardon, TP doğru parçasına. ST doğru parçasının yani ST kenarının uzunluğu paraleldir PR kenarına diyoruz arkadaşlar. Köşegen uzunlukları eşit değildir. Paralel kenarda olduğu gibi ve köşegenler birbirini dik keser. Evet, bakın bu bir köşegeni, TR köşegeni ve bu da diğer köşegeni PS köşegeni. Bunlar birbirlerini dik keser arkadaşlar. Kesiştikleri nokta açı ölçüsü, yani kesiştikleri bölgedeki açıların ölçüsü 90 derecedir. Ve köşegenler birbirini ortalar. Birbirini ortaladığına göre şu uzunluk şu uzunluğa, şu uzunluk şu uzunluğa eşittir diyebiliriz. Köşegen uzunluklarının eşit olmadığını şöyle ifade edebiliriz. TR uzunluğu eşit değildir. Bakın bunu belirtelim. PS uzunluğuna. Bir dörtgen olduğu için de tabii ki iç açıları toplamı 360 derecedir eşkenar dörtgeninde. Evet. Son dörtgenimiz yamuk. Yamuk farklı şekilde göstermemiz mümkün. A, B, C, D isimlendirelim. Tanımı şöyle yapıyoruz yamukta. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az birini oluşturan doğru parçaları birbirine paraleldir. Yani ya alt tabanla üst taban birbirine paralel olacak ya da yan kenarlar birbirine paralel olacak. İlk şeklimizde alt üst tabanlar birbirine paralel. Alttaki şeklimizde de yine öyle. Yan kenarları birbirine paralel olacak şekilde nasıl çizebiliriz? Bakın şöyle mesela kenarda göstereyim hafif bir şekilde. Paralel kenar. Şu kenarlar paralel olsun yanlar. Burası da şunlar da paralel olmasın mesela. Bu da bir yamuk çeşittir diyebiliriz. Evet, dörtgen olduğu için iç açılar toplamı 360 derecedir. Şu da önemli. Paralel olmayan kenarların her birinin iki ucundaki açıların toplamı. Yani bu yamuğumuzda paralel olmayan kenarlar yan kenarlar. Yani bunların ucundaki şu iki açının toplamı. Yani C açısıyla B açısının toplamı 180 derecedir. D açısıyla A açısının toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Yalnız bakın şu diğer iki açının toplamı 180 derece değildir. Buna dikkat çekiyorum. D ile C'nin toplamı 180 diyemeyiz her zaman. A ile B için yine de diyemeyiz. Sadece paralel olmayan kenarlardaki kenarların ucundaki açıların toplamı 180 derecedir diyoruz. Şurayı sıkıştıralım.
C açısının ölçüsü ile B açısının ölçüsünün toplamı 180 derecedir. A açısının ölçüsü ile T açısının ölçüsünün toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Bugünkü dersimizi bitirmiş oluyoruz. Böylece bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.